Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda sizlere bilgisayardan nasıl e, Zoom'dan yazı yazılır onu göstermiştim. Şimdi de tabletten göstereceğim. Tablette nasıl yazılıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, az önceki videoda e, tabletten sadece kalemle yazabiliyorsunuz demiştim. Şimdi bir deneme yaptım. Ee, öğretmen olarak bilgisayardan giriş yaptım. Öğrenci olarak tabletten giriş yaptım. Ee, klavye ile arkadaşlar tabletten yazı yazılabiliyor. Onu gördüm. Şimdi altıncı sınıfın bir kitabını açtım örnek olarak. Mesela e, şuraya kelime yazacağız. Bu öğretmenin ekranı, bilgisayar ekranı. Bu da öğrencinin tablet ekranı. Bakın tablette veya telefonda siz girdiğiniz zaman böyle gözüküyor ekran. Şimdi şunu yan çevirelim tableti. Bir düzelsin. Bir dakika. Ben şöyle tutayım, tableti düzelteceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Tabletin ekranı böyle. Yani siz, biz öğretmenler ders anlatırken sizin telefonunuzdaki veya tablet, e, tabletinizdeki ekran böyle gözüküyor. Biz size soru sorduğumuz zaman, şu kelimeyi yazın veya yapın dediğimiz zaman, bakın şimdi ne yapacağım ben? Öğretmen olarak bilgisayarımdan şuraya tıklayacağım. Evet. Sizde de şimdi izin vermiş olacağım tabletten. Siz tabletten ne yapacaksınız arkadaşlar? Ekrana bir kere tıklıyorsunuz. Bakın burada kalem gözüktü. Kaleme basıyoruz. Pen, highlighter yani işaretleyici, line, çizgi, ok, e, kare, yuvarlak ve text çıktı arkadaşlar. Şimdi color tuşuna basarak buradan kalınlığı, inceliği seçebiliyoruz. Text tuşuna basarak bakın text'i seçtim. Daha sonra geldim burada bir alanı seçtim ve buraya klavye ile yazabiliyorum. Mesela ne yazayım? Go yazayım. Yazdım. Daha sonra boşluğa çıkıyorum ve bu şekilde çıktı. Tabi bunu düzgün yazmanın yolları da vardır muhakkak. Bakın erase tuşuna basıyorum silmek için. Kötü yazdım çünkü. Erase'e bastım. Son yazdım üstüne tıkladım ve tekrar sildim. Şimdi yine bakın pen'e basarsam böyle parmakla yazarım. Bu şekilde.
Biliyorsunuz böyle cümle yazmak çok zor. Bu şekilde cümle yazmak çok zor. Ne yapıyorum? Bu çizgileri silmek için yine Erase tuşuna basıyorum ve hepsinin üstüne tıklıyorum. Tek tek siliyorum arkadaşlar. Sildikten sonra e, text tuşuna geliyorum. Daha sonra şuraya bir yazı yazacağım. Buraya tıklıyorum. Evet, basılı tutarak yerine taşıyorum. Tam şuraya denk getirdim. Ne yazacağım mesela oraya? Trilling yazayım mesela. Bakalım. Sığacak mı? Evet, Trilling yazdım. Hmm, sadece T harfi gözüktü. Olmadı. Sileyim. Tekrar. Yine oraya text'ten tam şuraya. Bunu biraz düzelteyim. Şöyle. Yani bu metin kutusunun aslında genişlemesi lazım. Evet. Bir geri gelelim. Bir daha geri gelelim. Trilling yazdım. Bakıyorum. Düzgün çıkmadı. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl yazıyorum. Text'e basıyorum. Daha sonra yazacağım yeri seçiyorum. Evet. Buraya ne yazacağım diyelim. Trilling yazacağım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar text'le yazmış oldum. Yine buradan geri sar ve ileri sar yapabiliyoruz. Tabletten yazmak da aslında bu kadar basit. Tek sıkıntısı bazen üzerine e, tam denk getiremiyorsunuz. Tekrar text'e basayım. Şuraya tıklayayım mesela. Buraya go yazayım. Basıyorum. Evet, oraya go yazdı. Tabletten de arkadaşlar bu şekilde klavyeyle yazılabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bakın burada da böyle, yani bilgisayarda, öğretmenin bilgisayarında da bu şekilde yazıyor. Gösteriliyor tabletten yazdığınız zaman.